Yaptırdığım benim 6 olan. 8 yapabilirsin. 10 değil, ne var? Mesela küçük savurmalarda bunlar 1, 2 diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunlar küçük olanlar arkadaşlar. Bunun diğer tarafını yapıyoruz. Gene diğer bacak. Ve gerek var mı yapmaya?
Yok.
Yok. Bunun diğer çalışmasını göstermiştim hatırlıyorsanız. İclal'le beraber buradan geldi. 8 büyük, 8 yana, 8 diğer yana, 8 böyle yapmıştık. Hatırladınız mı?
Evet.
İlk gün. Diğer ısınmalarında. Hani ayak savurmaların büyüklerinde böyle çalışıyoruz arkadaşlar ama bale olarak çalışıyoruz. Ben size hani bale olarak küçük bir bölüm gösterdim. Baleyi çeşitlendirmek çok fazla. Çok fazla hareket var. Ama işte bilemiyorum. Belki bale bilen biriyle anlaşabiliriz.